Arkadaşlar e, öncelikle Bilgin Motor'dan herkese selamünaleyküm diyorum. İl dışından bir makinamız gelmiş değerli arkadaşlar. E, makinamıza gömlek piston, karbüratör, e, orijinal bobin taktık. Aynı makinenin arızalısı vardı elimizde. Onun gömlek pistonu arızalıydı. E, İtalyan orijinal gömlek e, var üzerinde makinamızın. E, yan sanayi.
Makine ne hangi Murat? Arkadaşlar bilmiyor.
Efendim?
Bilmeyen arkadaşlarımız vardır.
Makina e, C doksan. Alpina C doksan. E, değerli arkadaşlar, Castor C doksan da diyen var. Makina esrarengiz bir makina. Harikalar diyarı bir makina. kırk yedi diş kamayı taktık üzerine. İnşallah ağaca takacağız değerli arkadaşlar.
Arkadaşım bize yazmış olduğu mektuptan küçük bir hatırlatma yaparsan.
Ee, bin dokuz yüz küsür yılında alınmış. Ee, üç dört yıl önce de e, motor yapılmış. Piston atmışlar. E, piston dükkanda değerli arkadaşlar. Onu da videoya ekleyeceğiz nasip olursa değerli arkadaşlar.
Yarılmış vaziyette arkadaşlar.
<clears throat> Piston yarılmış. E, ama arkadaşımız bana dedi ki Murat Ustam çalışmıyor. Gerekeni yap. Ben de gerekeni yaptım değerli arkadaşlar. Motoru bitirdim. E, rotajını yaptım kendim. Dükkanda çalıştırdım. Ondan sonra da getirdik işte ağaca takacağız. E, değerli müşterimize yollayacağız. E, iyi seyirler diliyorum değerli arkadaşlar.
Herkese iyi seyirler diliyoruz arkadaşlar. Uzun bir müddettir video gelmiyor, farkındayız. Hadi bakalım.
Başkan, başkan devam. Murat motorun üstünde kaç diş bala var? kırk iki diş değerli arkadaşlar. sıfır seksen dördün balası bu. seksen dördün balası arkadaşlar. Çok bakalım.
Tamam, tamam abi. Şunu al kanka. Şunu al. Tornavida olmazsa olmaz arkadaşlar. Her türlü yoklukta kullanılır.
Değerli arkadaşlar, makinenin ağaçta asılması da zaten belli ya.
Devam, devam. Abi bunu al. Fazla. Ha, yan çevir, yan, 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 yan. Yan.
Bir tane daha girdi.
İyi çalıştı. Fazla benzin de yok onda herhalde.
Değerli arkadaşlar benzin bitti.
Benzin. Koy koy bir tane daha koy. Son bir daha kola onu Murat. Son bir daha kola onu. Makineyi koy oraya Murat. Son olarak konuşmasını da yap arkadaşlara, herkese.
Değerli arkadaşlar makinenin zaten ağaçta asılmasından görüyorsunuz makinenin ne durumda motor durumu oldu. Ee, kol olarak da zaten belli ediyor. Kameracı yanaşsın. Stop kapalı açık. İsterseniz stop açık şöyle de deneyebiliriz. Küçük bir kol.
Tamamdır, kafi.
Değerli arkadaşlar bir dünya deneyeceğim makine var ama e, tabii ki zamanımız olmadığı için sadece bu makinelerle uğraştığımız için kendi makinalarımızla binme motoru. E, öncelikle şunu da söyleyeyim. Değerli arkadaşlar kendi kanalım var ama hiçbir destek göremiyorum yani. Murat Usta dediğiniz zaman Türkiye'de uçuyoruz ama benim kanal bitirdi ya. <laughs> Yapacak bir şey yok abi ya. Destek abiler ya.
Arkadaşlar e, YouTube Genç Endurocular kanalının da linkini alta koyacağım.
Kardeşlerim bir destek ya.
Oraya da bir el atın. Hoşça kalın diyorum. Bilgin Motor'dan herkese selamlar.
Haydi.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.
Hadi abi size.